Yani şeyin, okyanusun boss olduğunu birkaç gün önce öğrendim.
Neyi?
O okyanus var ya. Chapter iki sezon üç. Ondaki karakterin Hülgadah'ta olduğunu bugünlerde öğrendim.
Bir dakika. Kanka ben alıyorum da sen neden yoksun? Bir daha gel. Çık gel.
Kanka nereye?
Kanka en sona atla. Şu an çok karışık bir şeyler yapıyorum. Şu an yayındayım. Aynen. Tamam, şu an yayındayım. Okey.
Kanka ben domdoma atlıyorum.
Sen istediğini atla.
Atlayabilirsen. Kanka bak.
Aynen. Ben şu an yayındayım.
Oo.
Ee, aynen. Bekle kanka. Sana da...
Kanka benim domdom görevim var. Şaka şaka. Yani iki tane değerli sandık açmam lazım. Onlar da yani domdom da var. Bir de şeyde var. Star. Endüstri. Kanka Doom çok boş. Kanka Doom bomboş. Bir kişi var kanka bende bizde iki kişi.
Abudi yayındayım kanka.
Doom çok boş.
Yayındayım.
Hı.
A- ama bak yayındayım ama bekle.
Niye?
Şu an size yansıtacağım yayını.
Kanka ikiye.
Beyler sesinizi kapatın ya da ne bileyim canlı derse gireceğim.
E niye geldin oğlum o zaman?
Kanka.
Ne?
Kanka.
Niye geldin oğlum canlı derse gireceksin?
Ne bileyim.
Kanka benim lootum abi. Gel gel. Mor klasik şey, mor yüklü pump'ım var. En sevmediğim ama fark etmez yani. Mor pump olsun yeter zaten.
Neyse ben bir oynayayım da.
Bu gri araya kabul ederim. Nerede?
Neyse kanka ben çıkıyorum.
Ya kal kal.
Son bayağı doluymuş yani şu anda. Herkes
Ne?
Kal kal.
yani domdoma geldi. Herkes Doom'da diyorum. John Wick pump'ı var. Pump'ı getirdim sana. Bak ben burada bayağı hayvan gibi kastım yalnız, biliyor musun? Bayağı iyi benim şu anda. Kargı bez baskan falan da var. Pump'ı getireyim John Wick pump'ı yoksa Thomas mı getireyim gri?
Bilmiyorum. Sen be benim nerede olduğuma bir bak.
Kanka Doom atlayabilirsen Chos'una şey vereceğim. Yani yüklü pump vereceğim mor. Ya da John Wick pump mavi.
Kanka al bak.
Klasik. Be, benim nerede olduğumu bak.
Kanka bak al yayın.
Kanka Doom atlayabilirsen Chos'una şey vereceğim. Ya da John Wick pump.
Görüyor musun kanka?
Kanka al bak. Bir anda Doom burada bu arada galiba.
Kanka görüyorsun değil mi? Kanka telefona bak.
Görüyor musun kanka? Doom'u kes. Kanka Doom'u kes.
Ya. Yayına birileri gelirse onları da zoom alacağım.
Kanka görüyorsun değil mi? Kanka telefona bak.
Gelirse yüzüme de göstereceğim yani.
Ya.
Edit yapacak mısın Yunus?
Yayına birileri gelirse onları da zoom alacağım. Gelirse yüzüme de Edit yapacak mısın Yunus?
Şöyle yapayım. Şöyle size.
Önce Doom'u kestim. Çok kolay bir şekilde.
Kanka şu an yayını izliyorsun sen büyük ihtimal.
Hı. Biliyorum hepsini. Sen kanka çok kötü bir yere atlamışsın be. Ben sana güzel kötü kesebilirim.
Buradan portalla gelirim ben ya.
Gel. Ne yapıyorsun?
Kanka bak sen artık yalan malan da söyleyemem yani, yapım mapım da görüyorsun.
Kanka benim de az. Benim de çok iyi. Kanka lootum çok iyi olacak ya benim. Tek kişi Doom kes.
Arkadaşlarının arasından birincisin. Easy.
He?
Arkadaşlarımın arasından birinciyim ben. Balon balon. Kanka bana bak.
Kanka.
Bu arada yayın geç geliyor kanka. Haberin var mı?
Yok kanka.
Kanka bak bak haritaya bak. Şu an ben geliyorum ama yayında neredeyim?
Oo. Oo. Sen bildin kanka. Şu an kaynardasın ama neredesin şu anda?
Otobüs. Kalkan.
Ha, Doom'u bastı.
Hatta
Benim en iyi, benim en iyi öldüm.
yayına birileri geldi mi?
Öldüm. Ya ben böyle bir şey görmedim. İki kişi bana saldırdılar ya. İki kişi bana saldırdı.
Sen Doom'u mu bastın? Sen Doom'u mu bastın?
He?
Sen Doom'u mu bastın?
Doom'u bastım oğlum ben. Ben Doom'u falan öldürdüm.
Kanka ben seni şurada falan sanıyorum.
He. Ben kanka kasanın içine girdim. Kasada öldürdüm.
Oha sen kasanın içine de girdin.
Kasta kaç adam var. Kanka o Doom'u öldürdüm diyorum ya sana.
Hadi be Yunus. Şiton at bakayım abisi.
İmkansız gibi çünkü iki kişiler ve adamlar Doom'da yani şu anda. Yani bizim Doom'un kafasının içinde. O Doom'da seksen
Sakin! seksen beyaz. yirmi can.
klasik Morkan. Çok kolay bastım evet. Çok kolay bastım yani. Çok rahat oldu. Kanka nereye atlıyoruz?
Bir lobiye döndüm ben.
Kanka yayında egomuz olsun. Şeye atlayalım yani.
<laughs>
Kanka var ya aslında şey araba çalıp gelebilirdin ya da mistik alıp gelebilirdin ha. Mistik bombasına.
Ha?
Mistik
Ya beyler bu arada ben yayında böyle kötü oynuyorum gözüküyor ama yayın yirmi altı yani yirmi altı ve otuz F P S gönderdiği için size karşı kötü oynuyorum gözüküyor. altmış F P S gönderse güzel gözükecek de.
altmış F P S gönderse de sen yargı da atırsın şu an. Neyse oğlum.
E, yirmi altı F P S de gösteriyor herkese.
Kostümlere bak.
Evet beyler şöyle hesabımı göstereyim size. İkinci sezon Yunus.
Göster kostüm.
Savaş biletini almayan saf Yunus. Evet öyle. Oo.
Ya ne kadar geç geliyormuş lan.
Bayağı geç geliyor kanka. Hmm. Bütün sahne burada. Üstünde Gucci ve Prada'lı. Ses çok seviyorum ya. Hep kullanıyorum bu sesi. Ototon gibi bir şey yani.
<laughs>
Ototon yapıyorum yani, ne yapayım? Hı. Mikrofonum kapandı dedim ama mikrofonum kapanmamış. Kapanmadı değil mi?
Hı hı, diyorum diyorum.
Duyuyorum beni. F B I open the door. Kanka adama sıktım, adam öldü. Kanka bak üç kez noskop denedim maçta. Kapışma takım maçında. İkisi de şey öldü. yüz on altı attım.
Öyle.
Kanka bak bir de ne oldu söyleyeyim mi? Yine bir şey gidiyordum. Ee, kapışma takımı susturucu sarı şey A W P gelmiş. Ona
Aim'i görüyor musun oyundaki?
he?
Yayındaki aim'ime baksana be. <laughs> Vaa. Vaa.
Adamlara headshot üç yüz on altı atıyorsun. üç yüz on altı.
Senin herhalde en sevdiğin yer Doktor Doom.
Ben bayağı seviyorum kanka bak bakayım.
Gel kaynara.
Çok seviyorum kanka. Kasası hem çok kolay alınıyor hem de şey. Nereye?
Kaynar.
Aa, Doom'dan da kaynara geçerim de.
Ya yayında geç geldiği gözüküyor. Sen e, zoom'a bakma derim. Senin kafan karışır orada.
Hmm.
Nice shot. Ha gel gel.
Kanka benim herhalde main korkum İstanbul olacak ya.
Allah! Çok kötü atladım. Dur. Sakin.
Gitti. Ben kanka mavi ve atlayamadım kanka, biz buradan kaçalım. Ben benzinliğe atladım. O derece şey yani. Sorun değil. Benzinlikten de silah çıkmadı. F B I yapıldı doğru, ne oluyor? Allah sana bu kadar dişim kırılıyor değil mi? Bir yerden silah çıksın kanka, öldüm. Adamın silahı var. Oğlum bana niye silah çıkmadı ya?
Kanka öldürdüm sana sıkanı.
Öldüm.
Bot olsun. Hı.
Adama da sıkılmıyor kanka. Bilgi almıyor bize onu.
İki can iki can.
Bilgi al.
E, kimse görmedi bu yayını.
Ben göremedim, bakayım da.
Tikim başladı benim.
Bana bayağı şeymiş yani. Baksana kanka A R çıkmıyor, bana hiçbir şey çıkmıyor. Bana Mac çıkmıyor yani. Kanka sarılı başka bir şey çıkmış. Bana kanka bak. On tam bir de sargı şey çıkıyor.
Shiton.
Düşünebiliyor musun?
Shiton.
Ya yapındı da o.
Bye.
Adam kaç.
Gidiyor adam gidiyor.
Aa! Körümdü, körlük modon.
Evet, kesinlikle nişan almamadan aynı zamanda.
Ben harbi niye? Ha, o, o, o.
Nişan aldım. Benim beynim yandı orada zaten. Adam iyi kesti abi.
Adam silah düzeni yapıyordu. Tok tok tok. Aha komando geldi. Komando. Komando.